Trabzon Akçaabat Sahili. Gün batımı harikası. Bugün bir Eylül. Karadenizli balıkçılar balık yasağının kalkmasıyla gece on ikiden itibaren açılmaya başladılar. Genelde akşam gece on iki bir gibi balığa çıkıyorlar. Sabah beş altı gibi dönüyorlar. Burada da yine küçük bir tekne akşamüstü balığa açılıyor. Artık yasak kalktı. Balıkçılar vira bismillah dedi. on beş Nisan'a kadar yaklaşık beş buçuk altı ay balık tutu, balık tutma faaliyetleri devam edecek. Nisan on beşte balıkların yumurtlaması nedeniyle bal-, balıkların, e, yavrulama sebebiyle, e, balık tutuşu yasaklanıyor bir Eylül'e kadar dört beş ay. Büyüyen balıklar bir Eylül'den sonra yavaş yavaş tutulmaya başlıyor. Burada da küçük bir balıkçı teknesi, balıkçı kayığı açılmaya başladı. Böyle çok güzel bir hava, yirmi beş yirmi dört derece. Şöyle uzaklarda çok küçük görünse de şeyler var. Yük gemileri Trabzon limanına gelen. O taraftan da yük gemileri görünüyor. Bizim küçük balıkçı gemimiz böyle ilerliyor.